Herkese merhaba. Bu videoda Excel'de mbul fonksiyonunu ve find yani bul fonksiyonunu inceleyeceğiz. Öncelikle A5 hücresinde görmüş olduğunuz gibi Haruncan soru işareti çarpı Excel 2016 Haruncan gibi bir ifademiz var. Bir Haruncan ifadesinin baş harfleri küçük, geri kalan harfleri büyük. Ötekinin de tam tersi, baş harfleri büyük, geri kalan kısımları ise küçük. Şimdi neden bu şekilde yazdığımızı daha iyi anlayacağız. Bul ve mbul fonksiyonları arasında önemli bir fark bulunuyor. O da şu. Search yani mbul fonksiyonu büyük ve küçük harf ayrımı yapmadan istediğiniz parçayı, daha doğrusu istediğiniz parçanın karakter sayısını bulup yazıyor istediğiniz yere. Bu fonksiyonunda ise büyük küçük harf ayrımı mevcut. İsterseniz bir örnekle daha iyi açıklamaya çalışalım bunu. Burada arkadaşlar mbul fonksiyonunu yapalım. Altında da bul fonksiyonunu yapalım. Şimdi eşittir mbul dedikten sonra aradığımız metni bize soruyor. Biz burada N harfini bulalım. Harun, şu ilk başta görmüş olduğunuz Harun ifadesindeki N harfinin kaçıncı karakterde, yani daha doğrusu kaçıncı karakter sayısı olduğunu bulalım. N'yi yazdıktan sonra noktalı virgül koyduk ve metnimizi seçeceğiz. Hangi metinde arıyoruz? Bu metinde arıyoruz. Yani A5 hücresindeki metinde arıyoruz. Başlangıç sayımız buraya ister yazabiliriz, yazmayabiliriz. Yazmazsak 1 olarak kabul edecektir. Default olarak. Biz yazalım. Parantezi kapattıktan sonra bakıyoruz. Evet. 5. karakterin N harfi olduğunu görüyoruz. Saydığınız zaman hakikaten 5. olduğunu görürsünüz. Fakat bu fonksiyonunda bu biraz daha değişik olacak. Şimdi bulunacak metin yine N harfi. Fakat bu defa gördüğünüz gibi küçük n. Yukarıda da küçük n yazdık. Ama mbul ifadesi fonksiyonu daha doğrusu büyük küçük harf ayrımı yapmadığı için gitti bulduğu ilk n'yi saydı ve 5. karakter olduğunu belirleyip getirip buraya yazdı. Ancak Bul fonksiyonu öyle yapmayacak. Şimdi n'yi bul metin kısmına yazdıktan sonra hangi metin içinde arayacağımızı söylüyoruz. A5 hücresindeki metin içinde arayacağız. Başlangıç sayımız yine 1 olacak. Parantezi kapatıp Enter'a bastığımızda bakın aradaki en büyük temel farkı burada görmüş olduk. Gördüğünüz gibi ilk küçük n'yi bul fonksiyonu gitti, saydı ve son Haruncan ifadesindeki Harun'un n'sini 29. karakter olduğunu buldu ve getirdi, buraya yazdı. Şimdi bir başka önemli özelliği arkadaşlar mbul fonksiyonunun. Şöyle bir işlem yapalım. Parça al fonksiyonuyla iç içe uyumlu bir şekilde kullanabiliyoruz. Şöyle ki şimdi metnimiz bizim bu metin. A5 hücresindeki metin. Parça alacağımız başlangıç sayısını bize soruyor. Biz birinci karakterden itibaren alalım. Karakter sayısı, daha doğrusu sayı karakterler kısmına geldiğimizde biz mbul fonksiyonunu çalıştırırsak bulunacak metni buraya yazalım. Hangi ifadeyle başlayan kısmı alalım? C ile başlayan kısmı alalım. Daha sonra hangi metinde aradığımızı soruyor bir daha. Biz de diyoruz A5 hücresindeki metin. Ve başlangıç sayısını soruyor şimdi. Bakın başlangıç sayısı biz yine 1 diyeceğiz burada. Parantezi kapattık. Parça alında parantezini kapattıktan sonra Enter'a basarsak bakın Harun C'yi aldı. Yani okuyalım şimdi arkadaşlar bir daha formülümüzü. Hatta şöyle yapalım. Tam olarak burada okuyalım. Hatta şöyle birazcık daha büyütelim. Şimdi diyoruz ki parça al fonksiyonunu yazdıktan sonra ilk önce metnimizi belirttik. A5 hücresindeki metinde işlem yapacağız dedik. İlk karakterinden saymaya başla dedik. Ve hangi ifadeye kadar bunu alacaksak bunu buraya yazdık bakın. Hangi ifade? C ifadesine kadar bunu say dedik. C'den sonrasını alma. Bunun temel olarak özeti bu. Yani örnek olarak şimdi biz buraya şunu yazmış olsaydık. Gidip buraya C değil de küçük ne yazmış olsaydık. O zaman ne yapacaktı? İsterseniz bir ona da bakalım. Bakın ilk n'yi buldu. Büyük ya da küçük harf olması gerekmiyordu biliyorsunuz M buldu. İlk n'yi buldu ve orada durdurdu.
Şimdi bu mbul değil de bul fonksiyonunu biz burada kullanmış olsaydık ne yapacaktı? Basalım. Bakın. Bunu şu ifadede ilk küçük n'yi bulana kadar burayı taramaya devam edecekti. Ve şuradaki bakın Harun ifadesindeki küçük n'ye kadar bunu bulacaktı. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.